Herkese merhaba arkadaşlar.
Sizlerle birlikte BNB Chain etkinliğine katılıyoruz. Haydi başlayalım.
Beğenip paylaşmayı unutmayın.
Yes sir.
Şimdi yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Kolektif House'a doğru devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Kolektif House'un önüne geldik. Şimdi içeri girerek sizleri içeri tanıtacağız. İçeride ne var ne yok. Bunları hep birlikte öğreneceğiz.
Sizlerle birlikte düzgün projeleri yakalayıp onları tanıtmaya çalışacağız ve onları incelemeye çalışacağız. Takipte kalın arkadaşlar.
Şimdi Kolektif House'a giriyoruz arkadaşlar. Burada BNB Chain'in bir etkinliği olacak ve bu etkinlikte BNB Chain'in çalışma mekanizmasını öğreneceğiz. Aynı zamanda projeler hakkında da bilgi sahibi olacağız.
En sonki yeniliklerin ne olduğunu sizlerle birlikte takip edeceğiz.
Bu etkinliği sizlerle paylaşmamızın amacı da buralarda neler oluyor sizlerin de öğrenmesini ve bilgilenmesini istedik. Umarım çok güzel bir etkinlik olur.
Hadi isterseniz içeri doğru girelim.
Şimdi etkinlik alanındayız. BNB Chain bizim için bir NFT oluşturmuş. Bu etkinliğe katılan 300 kişiye özel NFT claim ettik. Buradaki QR kodu okutup şu anda görmüş olduğunuz gibi bu NFT'yi claim ettik.
Kazanacağımız bu NFT'yi kaçırmamaya çalışalım arkadaşlar.
Etkinlik alanı da bu şekilde. Önceden geldiğimiz için şu an birazcık boş. Ekip arkadaşlarımız da biri burada biri burada. Şöyle tekrardan çekelim. Dışarıda da böyle. Etkinliğe birazcık katılım olsun. Tekrardan bir görüntü paylaşırız. Evet, şimdi etkinliğimiz başladı.
Chain nedir? BNB Chain'i aslında anlatabilmek için öncelikle bir 2019'a gitmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi BNB Chain kendini anlatıyor. İsterseniz şöyle bir 30 saniye dinleyelim.
Çünkü BNB Chain aslında tek bir blok zincir değil. İki tane blok zincirden oluşan bir ekosistem. 2019'da bildiğiniz gibi Binance Chain, BC kısaltmasıyla Binance Chain kuruldu. Ve bu Binance Chain, Binance'in kurduğu ilk blok zincirdi ve programlanabilirlik özelliği yoktu.
Bu da böyle şekilde şu an konuşuyorlar.
Yani akıllı kontratlar yazılamıyordu.
Önemli gelişmeler olursa sizlere haberdar edeceğiz.
Sadece Binance Dex vardı. Öncelikle arka planda da olan bazı şeyler var. Örnek vermek gerekirse biz şu an geliştiricilere çok odaklanıyoruz ve bu yüzden iki tane çok önemli partnerliğimiz olacak ilerleyen aylarda.
Şu anda ise BNB Chain Türkiye'nin ne yapabileceğini söylüyor bizlere.
Şimdi detaylarını veremiyorum işle ilgili olduğu için ama
Ya da Bitcoin, Wrapped Bitcoin, Ren Bitcoin ya da Ethereum, Wrapped Ethereum gibi birbiri arasında sabit orana sahip olan coinlerin ya da tokenların swap işlemine olanak sağlayan platformlardır.
Şimdi ise şöyle göstereyim. Wombat Exchange diye bir proje çıktı. Kendini tanıtıyor. Stability Swap projesiymiş. Onu dinliyoruz. Bakalım.
Buyurun.
Açıkçası kullanıcı çekmek için en önemli şey platformun güvenliğini nasıl sağladığınız. Yani bununla ilgili birazcık bilgi verebilir misiniz?
Şu an tam ismini hatırlamıyorum ama 3 farklı auditten geçtik ve üçünden de tam olarak yani herhangi bir bug bulunmadan geçildi. Aynı zamanda testnet sürecini tamamladık. Orada da direkt olarak böyle önemli değerli bir bug bulunmadı. Birkaç arayüz hatası bulundu. Ancak onlar böyle kayda değer bir varlıkların açısından böyle bir problem yaratacak bir şeye rastlanmadı. Yani Telegram'dan eğer yazabilirseniz audit reportlarını da atabilirim size.
Şimdi ise sizlere 2 dolardan bahsedip 160 dolarları gören Venüs projesi çıktı.
Oluşturulan bir oylama sürecimiz var. Bu oylama sürecinde de topluluğun tamamen İsteği karşılamıyor.
Projesini tanıtıyor.
Yani şu ana kadar hiçbir şekilde toplumun istemediği bir şey Venüs üzerinde yapılmadı.
İsterseniz gelin birazcık da Venus projesini dinleyelim.
Yani ekstra bir kar üretmek üzerine ya da farklı bir oluşum üzerine bu gibi olaylarda herhangi bir ekstra işlem yapılmadı.
Farklı şeyler entegre etmeyi düşünüyor musunuz? Yani Venüs içerisinde hani daha fazla ne gibi güvenlik önlemleri almayı düşünüyorsunuz?
Yani şimdi audit süreçlerinde biraz önceki arkadaşımız anlattığı gibi birçok audit firması zaten bütün platformları denetliyor. Ona göre kodlarla ilgili olarak bug'ları bahsediyor. Yani onunla ilgili bir şey söylemiyorum ama biz de protokol üzerinden herhangi bir olayın yaşanmasını takip eden gardiyanlar var bildiğiniz gibi.
Şu anda arkadaşlar etkinliğe ara verdik. Etkinlikte neler konuşuldu derseniz birçok proje neler yapacağını anlattı. Bunun yanında BNB Chain'in çalışma mekanizmasını tanımış olduk. Sizlere de bu ortamı göstermek istiyorum şimdi. Nasıl olduğuna gelin hep birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir ortam. BNB Chain bu etkinliğe özel olarak arkadaşlar bir QR kodu paylaştı bizimle ve bu QR kodu taratan arkadaşlarımız NFT kazanacak. Siz de video üzerinden bunu taratarak NFT'lerinizi claim edebilirsiniz. Şimdi etkinlik alanına da gelin hep birlikte bakalım. Etkinlik alanımız bu şekilde arkadaşlar. Birazcık ses olduğu için sesimi tam algılayamıyor olabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ufak ikramlar yapıldı ve şapka verildi. İnsanlar rahatsız olabileceği için çok fazla çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Ama birazdan sizlere projelerin bizler için hazırlamış olduğu NFT sayfasını getireceğim. Bu sayfadaki NFT QR kodlarını okutarak NFT'lerini claim edebileceksiniz. Gelin onları da sizlerle birlikte claim edelim. Claim etmek ne demek? NFT'ye sahip olmak arkadaşlar. Yani o QR kodu taratacaksınız. Daha sonrasında MetaMask üzerinden o NFT'leri sizler sahiplenebileceksiniz. Gelin o NFT'leri de hep birlikte alalım. Bu ana NFT'miz. Bu etkinliğe katılan arkadaşlarımız bu NFT'yi alabilecek. Toplam 300 kişilik bir sınır var arkadaşlar. Eğer ki alamazsanız da üzülmeyin. Buradaki NFT'ler de sadece bu etkinliğe katılan arkadaşlarımız için. Biz sizler için bunları da gösteriyoruz. Videoyu durdurarak buradan sizler QR kodları okutabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki projeleri de bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Venus projesini sizlere daha önce de anlatmıştık. Birazdan da onunla ilgili de konuşacağım. Bu etkinlikte arkadaşlar 4 proje kendisini tanıttı. Birincisi Wombat'tı, ikincisi ApeSwap'tı, üçüncüsü Venus Protokol'dü, dördüncüsü ise NFT Trade'ti. 4 projede kendisine olabildiğince açık bir şekilde anlatmaya çalıştı. Burada benim en çok dikkatimi çeken şey Venus Protokol oldu. Zaten Venus Protokol ile ilgili de daha önce bir video hazırlamıştık. Venus Protokol birçok yol haritası geliştireceğini söyledi. Bunları da takipte olacağız arkadaşlar ve sizlere güzel gördüğümüz gelişmeleri aktaracağız.
Evet, şimdi Venüs'ün Türk yetkilisiyle beraberiz. Sizler için Serhan abime birkaç soru soracağız. İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sana ilk sorumuz Türk topluluğuna Venüs'le alakalı neler düşünüyorsun?
Yani şu an için planladığımız iki tane Telegram üzerinde amamız var. Biri Temmuz ayının sonunda 31 Temmuz'da Venüs Türkiye kanalında ödüllü bir ama. İkincisi de 19 Ağustos'ta bnb Chain Türkiye kanalında 500 dolar ödüllü bir ama yapacağız. Bir de Ağustos ayında Türkiye içinde, yani İstanbul'da yine bir yüz yüze herkese görüşebileceğimiz bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Bununla ilgili detaylar ortaya çıktığında sizinle de paylaşırız. Kendi Twitter adresimizden de, Telegram'dan da paylaşırız.
Çok sevindim.
Yani şu an için planladığımız o. Daha yeni bir Türkiye temsilciliğini yapıyor olduğumuz için şu anki planlarımız bu şekilde.
Çok güzel. İsterseniz
Peki bir kredi platformu olarak Türk insanına bunu nasıl kullandırmaya amaçlıyorsunuz?
Ya şu an Türkiye'deki yaşanan ekonomik krizle ilgili olarak bu DeFi platformlarının, kredi, lending platformlarının avantajlarını yüz yüze anlatarak, bunların avantajlarını anlatarak, burada saklanan stake edilen, hodl edilen paranın getirilerini farklı şekilde sunduğu avantajları yüz yüze belirli belirteçlerle anlatarak sunmayı planlıyoruz. Yani bunun dışında olacak olan işte yeni gelişmeleri de Telegram üzerinden, Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden Türk insanına aktarmaya devam edeceğiz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani son olarak eklemek istediğim şey, bizi takip etmelerini istiyorum. Yani şu an için yeni bir başlangıç yaptık. Venüs Türkiye olarak Venüs protokolünün veya işte geleceğin bankacılığı olarak görülen lending protokollerinin avantajlarını Türk toplumunda yaşamasını istiyoruz. Yani bu yabancı ülkelerde çok daha fazla kullanılıyor. Avantajlarını onlar yaşıyorlar. Bizim de şu anki ekonomik krizde bu avantajlarından halkımızın, toplumumuzun da yararlanmasını istiyoruz. Bununla ilgili olarak çalışmalarımızı daha da fazla yoğunlaştıracağız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu etkinliğimiz genel olarak böyleydi. Zaten birçok videoyu da çekmeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu etkinliğimiz genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.